Evet sevgili arkadaşlar, eğitimin felsefi temeller konusunun ikincisiyle devam ediyoruz. İlk dersimizde felsefenin çalışma alanları olan varlık felsefesi, bilgi felsefesi, değerler felsefesi ve mantık başlıklarını inceledik. Bu dersimizde de eğitim ve felsefe ilişkisi penceresinden eğitimde etkili olan felsefi akımları ele alacağız. Sırasıyla işleyeceğimiz akımlar idealizm, realizm, pragmatizm ve varoluşçuluk. İdealizm ile başlayalım. Başlıca temsilcileri Platon ve Hegel'dir. İdealizme göre bilginin kaynağı sezgisel düşüncelerdir. İdealizm evreni açıklamada ruh, ahlak, zihin ve düşünce gibi kavramları temel alır. İdealist eğitimin amacı öğrencileri doğruyu aramaya teşvik etmektir. İdealist eğitimciler insanın değerini çok yüksek görürler ve eğitimle bunun daha da yükseleceğine inanırlar. Hız kesmeden ikinci başlığımıza geçelim. Realizm. Başlıca temsilcisi Aristo'dur. İdealizm için bilginin kaynağı sezgisel düşünceler demiştik. Realizm ise sezgisel düşünceyi ve metafiziği reddeder. Gerçek sadece bilimsel yöntemle elde edilir. Bu nedenle eğitimde genellikle gözlem ve deney yöntemini tavsiye ederler. Bu anlayışta eğitimde en son sözü öğretmen söylemelidir. Öğrenci ikinci plandadır. Realizm başlığı da anlaşıldıysa pragmatizme yani faydacılık başlığına geçiş yapalım. En önemli temsilcisi John Dewey'dir. Bu akımın anahtar kavramı değişimdir. Dünya devamlı değişmektedir ve bu nedenle gerçeğin özü değişimdir. Bunun için değişmez bir gerçekten söz edilemez. Pragmatizm akımının eğitime yansıması ise şu şekildedir. Bireysel farklılıkları dikkate alır ve bireyin problem çözme becerisini geliştirmeyi amaçlar. Bu nedenle bir bilgiyi öğrenmekten ziyade öğrenmeyi öğrenmek daha fazla önem taşır. Ayrıca bilgiyi yaşantılar yoluyla yaparak yaşayarak edinmeyi ön planda tutar. Evet sevgili arkadaşlar, idealizm, realizm ve pragmatizm akımlarını inceledik. Geldik son başlığımız olan varoluşçuluk akımına. Bu akımın en önemli temsilcileri Gabriel Marcel, Martin Heidegger, Albert Camus ve Jean-Paul Sartre'dir. Akımın anahtar kelimesi ise özgürlüktür. Varoluşçuluk akımına göre eğitimin temel amacı özgür ortamlar oluşturmak ve bireyin özgürlüğünü arttırmaktır. Öğretmen, öğrencinin kişilik geliştirme sürecini desteklemelidir. Bilgi edinmenin yolu ise sezgi ve yaratıcılıktır. Ayrıca ek bir bilgi vermek istiyorum. Varoluşçu yazarlar eserlerinde yalnızlık temasını sıklıkla ele almışlardır. Bu eserlerden en önemlisi ise bence Albert Camus'un Yabancı kitabıdır. Okumadıysanız şiddetle tavsiye ederim.
Evet sevgili arkadaşlar, sırasıyla idealizm, realizm, pragmatizm ve varoluşçuluk felsefi akımlarını ele aldık. Bu dört başlığı tekrardan hızlıca anahtar kelimelerle özetlemek istiyorum. İdealizme göre bilginin kaynağı sezgisel düşüncedir. Eğitim, bireyin zihinsel ve manevi potansiyelini geliştirmelidir. Anahtar kavramları ise sezgi, düşünce, ahlak ve entelektüel gelişimdir. Realizme göre bilgi ancak bilimsel yöntemle elde edilir. Eğitim, gözlem ve deneylere dayanmalıdır. Anahtar kavramları ise bilim, deney, gözlem, gerçeklik ve nesnelliktir. Pragmatizme göre bilgi yaşantılarla edinilir. Eğitim, bireyin problem çözme yetisini geliştirmelidir. Pragmatizmin anahtar kavramları deneyim, değişim, problem çözme, öğrenmeyi öğrenme ve bireysel farklılıklardır. Varoluşçu yaklaşıma göre ise eğitimin amacı bireyin özgürlüğünü artırmak ve kişisel gelişimini desteklemektir. Anahtar kavramları ise özgürlük, bireysellik, sezgi, yaratıcılık ve kendini gerçekleştirmedir. Evet, sevgili arkadaşlarım, kıymetli öğretmenlerim, böylece felsefi akımların eğitime yansımasını bitirdik. Bir sonraki dersimizde eğitim teorilerini ele alacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.